Abi sakin ol. Sakin ol. Abi. Abi. Sen haklı olabilirsin, ben konuşuyorum da sakin ol.
Motorcu kendisini sıkıştıran arabanın aynasını kırıyor. Olaylar bundan sonra büyüyor. Araba sürücüsü motorcuyu takibe alıp yakalıyor.
Sen aynamızı kırdın, düştün, düşüyordun, bir şeyine başına bir şey geliyor. Deminden beri korna çalıyoruz, niye durmuyorsun?
Sen beni öldürüyordun, farkında mısın?
Öldürmedik, niye öldürelim seni?
Nasıl? Sinyal vermeden önüme atladın, kamera kaydım var.
Tamam, Sen de olursun, gel şöyle bir...
Ben geberiyordum. Ben geberiyordum.
Sana bir şey olmasın. Sana zaten...
Bana zaten abi aynana baktın mı sen, onu bana bir söyle.
Sana bir şey olmasın zaten. Sana...
Aynayı kırdın, ne yapacağız şimdi?
Kardeşim kim kırıyordu?
Sana bir şey olmasın, biz sana bir şey Biz ne, sana
Sen sana bir şey, biz ne yapacağız? ne yapacağız? Biz karakol
Abicim aynana baktın mı sen, bana onu söyle ya.
Olabilir. Sana
Olabilir diye bir şey yok kardeşim. Olabilseydi ben zaten ölmüştüm.
Tamam, sana bir şey olsaydı ne yapacaktın?
Sana bir şey olsa biz ne yapacağız? Bırak aynayı, yemişim aynayı.
Abicim bak güzel söylüyorsun, ne olacak? O zaman
Sen olsan para üç yüz, ben şuraya aynayı üç yüz lira yaptırırım sıfırım. Sana, sana bir şey olsa ne yapacağız?
O zaman niye atlıyorsun önüme birader?
üç yüz lira.
Bak farklı bir durum olabilir. Ben orada altıma sıçtım. Bariyerlere giriyordum.
Varsa kameran aç göster o zaman.
Kameram var zaten. Ben boşuna mı takıyorum bunu?
Ne oluyor lan?
Hayır sen ne anlatıyorsun abi ya? Hayır yolda bir geçiyorsun sen geldin.
Dur a**ına koyayım, kavga çıktı. Kanka dur.
Abicim sakin olur musunuz ya?
Bir de bak çakal diyor bana.
Abi sen niye hakaret ediyorsun bilsene. Sakin ol.
Bana, bana.
Abi bir bin arabana ya. Bir bin Allah rızası için bin ya.
Seni ezerim. Seni ezerim. Burada oturuyorum her gün kavga, her gün kaza. Herif durmuyor bir de tip tip bakıyor bana.
Abi bir sakin olur musun? Rica ediyorum. Biner Biner misin?
Lan yürü.
Sakin ol. Sen
Ben yandan ona vursam ne olacak? Ben yandan ona vursam ne olacak?
Abi sen bana niye yükseliyorsun ki? Ben sana kibar bir şekilde anlatıyorum. Bak biz bu kadar kuryeyiz. Sana hak veriyorum ama sen hakaret
Yandan ona vursam ne olacaktı? Bana cevap ver.
Biz genel olarak burada kuryelere hakaret ediyorsun. Ben bunu kabul etmiyorum.
Ben hakaret ediyorum.
Bak düzgün sana konuyu
Ben yanınıza gelip her gün muhabbet ediyorum lan.
Ben seni güzel bir şekilde uyarım. Biz hepimiz aynı değiliz.
Bak kardeşim ben de motor kullanıyorum. Ben gelip muhabbet ediyorum diyorum size.
Ben kibar bir şekilde uyardım. Hepimiz aynı değil.
Lan oğlum ben de aynısıyım diyorum. Ben de
Benim polis olmaz, beni ilgilendirmiyor. Ne güzel diplomat adam öldürür kaçar. Sen kaza yap, ben polisim de bana ne polisler.
Ya, ya arkadaşım insanın canı kastedilince madde bağımlısı gibi kışıyor.
Bana ne polis?
Tamam tamam kardeşim, tamam tamam. Tamam arkadaşım tamam.
Ben de vatandaşım.
Tamam, bir şeyin yok değil mi?
E seni.
Abicim insan, arkadaşım insanın böyle canı canı burnuna geldiği zaman böyle oluyor.
Hocam ben benim motorumda hasar var.
Kaldır motorunu git ya.
Evet ben.
Arkadaşım yolda açalım, kimsenin hakkına tecavüz etmeyelim ya. İnsan...
Ya ben kaza yapmışım abi.
Tamam yolu aç, fotoğrafını çek, yolu aç.
Motorcu arkadaşının bir başka adamla tartıştığını görüyor ve burada olaylar başlıyor.
Plakasını çekeceğim. İndir lan telefonu!
Polisi çağır.
İndir telefonu, ağzını yüzünü sıkarım senin ha.
Burada motorcunun arkadaşına saldırıyorlar ve işler daha da kızışıyor.
Hayır hayır hayır. Hayır. Dur lan. Hayır hayır.
Bir lüks araç motorcuyu sıkıştırıp selektör yapıyor. Daha öncesinde bir olay yaşanmamasına rağmen lüks araç sağa çek deyip tacize devam ediyor.
Allah. Bir şey mi oldu abi?
Gel gel. Lan böyle oldu bakalım.
Ha?
Bekle bakalım.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum ki dediğinde.
Anlamıyor musun?
Ha?
Gel gel. Evet. Oğlum bak senin bak. Ne yaptın lan? Ne yaptın mı? Evet. Ne yaptın? Gel gel. Ha ben şimdi ben bunu öldür.
Abi ne oldu anlat ya, çözelim hani.
Oğlum lan oğlum sen yaptığın şey doğru mu?
Hayır ne yaptım ben bunun arkasından gidiyorum. Sen baktın sağdan.
Oğlum benim kafam güzel değil mi? Gel gel. Gel lan gel. Oğlum lan gelsene. Oğlum madem erkeksin bak ben de erkeğim sen gel hadi gel. Gelsene lan. Gel erkek gel gel. Sen de gel. Benim şimdi arabayı sen kullanacaksın tamam mı? Hı. Tamam mı? Ben senin bu motoru kullanacağım. Tamam. Hadi gel benim arabayı kullan. Niye? Kalk kalk çıkar. Benim kullanacağım. Oğlum kalk çıkar. Benim arabamı sen kullanacaksın diyor.
Abi ben polis geliyor. Gel şimdi.
Gel. Bu mu?
Evet bu abi. Senin bu doğru değil mi?
Allah.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Yol ortasına bak, görmüyor musun beni? Beni görmüyor musun yolun ortasında? Beni görmüyor musun yolun ortasında?
Ben sen ne göreceğim?
Nasıl sen ne göreceğim lan? Sen görmüyor musun beni yolun ortasında?
Kapıyı sana başlarım ha.
Sen ha. Oğlum öldürürüm seni ha. Çık lan, in lan aşağı. İn aşağı hocam, in in. İn in in, in aşağı, insene aşağı. İnsene hadi aşağı şerefsiz.
Bu şahıs alkollü bir şekilde makas atarak ilerlerken aniden motorcunun önüne kırıp kazaya sebebiyet veriyor ve sonrasında motorcunun yolunu keserek bu olaylar gerçekleşiyor.
Şahıs motorcunun kamerasını almaya çalışıyor. Motorcu, şahısların alkollü olduklarını anladığı andan itibaren üstlerinde silah benzeri bir şey olabileceğinden şüphelendiği için herhangi bir fiziksel müdahale veyahut sözlü hakarette bulunmadı.
Sinyal vermiş. Görmeyin ne sinyali.
Ananı
Arabanın içinden çıkan baba oğul iki kişi motorcuya saldırdılar.
Sen beni takmayacaksın. Tek vermem. Benden uzak dur. Benden uzak dur.
Karakola gidiyorsun.
Benden uzak dur. Benden uzak dur.
Gel karakola gidiyorsun.
Hayır hayır.
Karakola gidiyorsun.
Hayır, benden uzak dur.
Ara polisi.
Bana dokunamaz. Ben şeridimdeyim. Sen beni sıkıştırdın. Kameram kayıtta.
Hani görüyorsun değil mi?
Çek.
Arabamdan
Çek dostum.
Görüyorsun.
Bak bak. Benden uzak dur.
Bak kamera çekiyor.
Fizikine maddi zarar ver.
Yavaş gel yavaş. Ya abi ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Bağırma lan, bağırma.
Görmüyor musun? Ne yapıyorsun sen ya?
Ne bağırıyorsun lan?
Abi beni görmüyor musun?
Oğlum görmedim, ne bağırıyorsun lan?
Hayır abi, kornaya basıyorum, gelip çarpıyorsun bana.
Bağırma bak.
Ne kadar? Daha yeni girdik. Tamam bunu al. Ya ben isteseydim burada durur mu? Ya ben kaçacak olsam kaçmışım zaten. Yollasan arkadaşım. Ya şuradan geçemeyeceğim. Ya tamam bekliyor millet, aç. Adam sana fiş verdi, açmıyorsun. Geç diyorsun ki geçebiliyorsan geç, sonra da ya hadi aç artık, aç. Tamam bekle ben. Ya ne bileyim ben ne yapıyorum, ne yapıyorum ne bileyim. E verdik ikisini de. Para üstü nerede? Neyi bekleyeyim?
Bravo. Benlik bir şey yok abi, yaya yolu yani. Başkan benlik bir şey yok. Yaya yolu, yayaya yol vermem gerekiyor. Sen de o bayağı da kötü oldu ya. O kadar hızlı gelinmemesi lazım. Yani yaya yolu.
Ben yavaştım zaten. Amına koyayım çocuk evde hasta amına koyayım, benim uğraştığım şeye bak ya.
Baba.
Abi sen de zaten
Oru ne yap? Üstüme çık, üstüme çık. Lan hala vuruyorsun oğlum, üstüme çık diyorum. Hala vuruyorsun lan. Hala vuruyorsun ya.
Değdi mi?
Değdi tabii ki.
Oo, kusura bakma kardeşimsin.
Şuraya bak ya.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where.